Evin fiyatı on iki milyon beş yüz bin T L. on iki milyon beş yüz bin T L. Didim Hisar Mahallesi'nde. Denize iki kilometre uzaklıkta. Arsası iki yüz kırk yedi metrekare, yüz otuz metrekare net kullanım alanı var. Çatısı gizli çatıdır. Evet, yukarıda gizli çatı, tek başına müstakil, iskanı da alınmış havuzlu bir evdir. İkiz bir ev değil, tek arsa içinde tek bir evdir. Batı cepheli bir ev. Şimdi buradan araç otoparkı için düşünülmüş olan yerden evin bahçesine doğru yol aldık arkadaşlar. Zemin katta salon, açık mutfak, bir oda var. Zemin katta salon, açık mutfak, bir oda, ancak oda ebeveyn banyolu odadır. Yukarıda da üç odası daha var. Odanın biri daha ebeveyn banyolu. Yani dört oda, salon, açık mutfak, denize iki kilometre uzaklıkta. Arsası iki yüz kırk yedi metrekare. Efendime söyleyeyim, iskana alınmış havuzlu bir evden bahsediyoruz. Evimiz full akıllı bir evdir. Önünde de batıya bakan bir havuz var. Bahçe duvarlarının üstüne ne yapmışlar? Yapay çimler de ekmişler. Havuz burası arkadaşlar. Havuzumuz da bu. Havuz bu. Altta böyle kaynar borular koymuşlar. Borular sudan gözükmüyor. Evet. Bahçeyi genelde taş yapmışlar. Granit yapmışlar. Bahçe ağaçlandırma alanını az, az bırakmışlar arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Burada da bir bahçe sulaması için bir musluk bırakmışlar. İleride de o kara kutuda e, su sayacı var. Su sayacını da gösterelim. Evet. Su sayacını da gösterelim. Şimdi evin dört tarafını gösterdikten sonra evin içine gireceğiz. Dış cephede zaman uyarlı aydınlatmalar var. O aydınlatmalar zamanı gelince çok iyi e, yansıma yapar. Güzel gösterir evi. Arkada bir de barbekü var. Bahçe alanı. Daha önceki videolarda da dediğim gibi arkadaşlar, insanlar genelde burada birçoğu yazlık amaçlı bu evleri kullandığı için bahçeyi bırakmıyorlar. Çünkü o e, çimlerle, otlarla uğraşmak için zamanları olmuyor. İşte gelince hemen buraya bir su tutup e, eve girerler. O yüzden yaz kış kalmak için bahçe daha iyidir. O gerekçeyi de söyledim arkadaşlar. Yoksa insanlar bahçe bırakır, ancak insanlar uzakta olduğu için bakımı zor olacağından bahçede bıraksan insanlar gelip tekrar bu hale getirirler. Barbekü bu. Şimdi evin bu tarafına bakalım. Dört tarafı gösterme çabasındayız. Binanın dış cephesindeki aplikler, bahçe duvarlarının üstündeki aplikler, bazı şeyler zaman uyarlıdır arkadaşlar. Ev full akıllı bir ev. Şimdi evin dört tarafını gezdik. Dedik, bir daha söyleyeyim. Arsası iki yüz kırk yedi metrekare. Buradan kıyıdan köşeden biraz deniz nerede desek gözükür. Arsa iki yüz kırk yedi metrekare, yüz otuz metre kapalı alanı var. dört odası var. iki odası ebeveyn banyolu, iki odası normal salon, açık mutfaktır. Bölgede bazı şeyler biz söyleyince bazen unutuyoruz. İnsanlar bazen böyle iyi niyetli yorum yapar, hatırlatır. Bir bey söylemişti ya, lütfen her videonuzda kanalizasyon olayını, işte net, wifi olayını söyleyin.
Burada kanalizasyon var. Buradan elli metre ötedeki evlere bağlandığını biliyorum ama buraya henüz bağlanmamış, muhtemelen bağlanacak. Çünkü inşaat yeni bitti. Kanalizasyon var diyebiliriz buraya ama bağlı olmadığını da biliyorum. Ama var diyebilirim, bağlı değil. Ve merhaba evimiz dedik. Merhaba ev. Şöyle bu tarafa bir git. Evet, bu tarafa bir git. Şimdi arkadaşlar çelik kapımızı kapattık. Evin beyni burası. Evimizin beyni bu. Merdiven altına bir depolar koymuşlar. Süslemişler. Sonra burada bir depo var. Ancak biz yüzümüz bu tarafa çevrili iken madem öyle bunda da bir hayır var. Bu zemin katta bir oda var dedim ya. Zemin katta ebeveyn banyolu odamız bu arkadaşlar. Ebeveyn banyolu odamız bu. Arkaya barbekü alanına da çıkıyor. Yerdeki taşlar yüz yirmiye altmış ebatlarında granitlerdir. Ee, ısıtma sistemi için kalorifer peteklerinin altyapıları var. Klimaların bakın, klimaların kabloları da bırakılmış. Sonra içeride, içeride bir banyo var. Evet. Dışını gösterdik, içeri girdik. Bir banyo göstereceğiz. Ben hani bunu gösterince başka bir şey diyeceğim. Allah izin verirse inşallah bir daha bizim ülkemizde deprem deprem olmaz da bu depremde işte konutlar yapılıyor, ustalar hepsi orada, malzemeye çok rağbet olduğu için bazı şeyler, bazı kalemler çok yüksek. O deprem ikliminden kurtulursak bir daha deprem inşallah olmaz ise bazı taşlar yerine oturacak gibi. Çünkü talep çok. Adam usta arıyor bulamıyor, o taraftalarmış. Malzeme adam satıyor ya, çok talep olduğu için işte insanlar çok sattığı için buralarda işte tok gibi olur insanlar. Yani o yüzden bu deprem falan artık olmasa belki eski enflasyon hızı kesilmiş olur. Onu da böyle olayın seyrinde anlatmaya çalıştım. Burası da salonumuz arkadaşlar. Televizyon ünitesi için giydirme güzel olmuş. Aydınlatmalar da güzel. Burası da klima için yerini bırakmış marangoz bey. Bu sürgülü kapı da dışarıya çıkıyor. Kamera sistemi ile evi idare edebilirsiniz. Uzakta olsanız alarmı vesaire hepsi var. Evinizi izlersiniz. Lambalarınızı kapatıp açarsınız. Bu da mutfak. Mutfak böyle U harfi gibi olmuş. Burası gerçekten şişman buzdolabı deriz. Biraz da tebessüm yaptırayım size. Burası şişman buzdolabı yeri. Mikrodalgamız bu. Burada güzel ledler de yapmışlar. Burası ocak gelecek. Devamında dablumbaz olacak. Burası da yıkama yeri. Burası bulaşık. Burada da mini mini terekler yapmışlar. Bu da bir daha raflar, terekler ve değerli arkadaşlar salonumuzu da özetledik. Bunlar spot, o sarı renkler leddir. Sonra Can, burada bir şey daha var da acaba bu neyin nesi? E buraya da bir lavabo koymuş. Bu lavaboyu niye koymuşlar ki yani? Koymakta fayda var. E bu varsayalım yok ama siz merak edersiniz diye gösterdik. Yanında zaten banyo var. Ama biri odada uyumuş olsa, biri de merdivende çıkmakta üşenirse kısa yoldan buraya gelir.
Burada da bir depocuk var. İşte bir depocuk eğer gösterebilsen tamam, gösterebildiğimiz kadar. Evet. Heh. Ve şimdi Galaxy simli granitli merdivenimizden yukarı çıktık. Yukarı çıktık ya Allah bismillah. Çıktık yukarı arkadaşlar. Burada da üç oda, iki banyo var. Banyonun bir tanesi odanın içinde, diğer iki oda normal, banyonun bir tanesi de meydanda duruyor. Evet, çatı gizli çatı, duman sensörü var, yangın sensörü takılı. yüz otuz metre kapalı alandı dedik ama bence bu üstlerde biraz daha çıkma olmuş, biraz daha büyük. Evet, şimdi geldik ikinci odayı gösterelim. İkinci odamız da bu. Denizi kısmen görüyor, denizi kısmen görüyor ama kameraya yansıtamayız. Yerinde bakarsanız yani acaba ben hangi bölgedeyim derseniz denizi bir yerde görürsünüz yani. Evet, burası da etti bizim ikinci oda. İkinci odanın içindeki banyoyu da göster. Sonra da ne göstereceğiz? Sonra da balkonu göstereceğiz. Sonra da gideceğiz ve bu da muhterem arkadaşlar. Evet, ebeveyn banyolu odalara bence balkon lazım mı? Herhalde lazım. Buraya da bir sanki gömme balkon gibi bir balkon koymuşlar. Bunlar dekoratif sıvalardır. Bunlar birkaç yıldır yeni çıkmış. Bunlar biraz daha sağlam. Evet, eskiden ne vardı? İşte dış cephede başka uygulamalar yapardılar ya, süslü püslü. Mineral sıva çıktı, o sıkıntılı oldu. Sonra başka bir şeyler vardı, uygulamalar. Zaman geçtikçe İnşaat sektörü de otomotiv sektörü gibi yenileniyor. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Üçüncü odamız da bu. Yani bakın bu ledler ne kadar güzel. Bizim köye ilk elektrik geldiği zaman garip lambalar yapıyordular. Şimdi bunlar ne elektrik yakıyor ne bir şey yakıyor. Burası da etti üçüncü oda. Kalorifer peteklerin boruları döşeli. Dediğim gibi yerinde görün, ölçün, biçin. Sonra karar verin. Görmeden etmeden de kendinizi yormayın. Ve arkadaşlar burası da dördüncü odamız. Fransız balkonu iyi. Ev içime sindi yani. Ev içime sindi. O yüzden siz de bakmadan içinize siner mi sinmez mi onu bilmem. Ama sineceğinden şüphem yok arkadaşlar. Burayı da özetledik değil mi Can? Ha, bir banyo daha var. Bu banyoyu göstermedik. İşaret etmesen ben de gideceğim. Muhterem arkadaşlar burası da bizim üçüncü banyomuz. Yani zemin katta bir oda var idi, içinde banyosu vardı. Bu kata çıktık, bir odanın içinde bir daha banyo var idi. Bu da geniş, güzel bir banyomuz. Evi özetlemeye çalıştık. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Bir hatamız olduysa kusurumuza bakmayın. Saygılarımla iyi günler.